Karaları giymişler, üç kızı bir ana giymişler, aman ağlarlar yana yana. Üç kızı.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda tanıdığınız gibi Deeppike Atakan abi var.
Evet.
Deeppike sahtelerin üreticisi.
Teşekkürler.
Beraber e, vibrasyonlarla güzel bir sudak avına geldik. Hede- ana hedef balığımız sudak. Sonrasında tabi Merada da turna var değil mi abi?
Aynen, turna da var. Çok nadir yayın da var. Yani ihtimal düşük yayının ama turna ihtimali biraz yüksek.
Evet.
Ona göre.
Atakan abi buraya hakim zaten. E, öncesinde avlar yaptı.
Direkt şimdi noktaya götürüyorum zaten seni Yunus Emre.
Aynen. Sudak deyince ben heyecanlanıyorum abi zaten. E, biz her zaman söylediğimiz gibi eğer bir video atıyorsak, siz bu girişi izliyorsanız gerçekten kaliteli bir video olacağına emin olun arkadaşlar. Şimdiden bize rastgele, size de iyi seyirler.
İyi seyirler arkadaşlar. İnşallah güzel bir av olacak. Temennimiz o yönde yani. <laughs>
Eyvallah abi. Görüşmek üzere. Güzel Zoka abi, onu dipte deneteceğim. Tam attığım yerde balık oynağı oldu ha.
O da aynen.
Aldın mı?
Bak.
Abi süperiz. Süper abi.
L R F olunca işin rengi değişiyor. İnşallah kaçmaz en azından. Çok iri bir sudak değil.
Olsun olsun abi, güzel balığa benziyor. Güzel kafa atıyor. Haydi bakalım.
Güzel balık, güzel balık abi.
Gördün mü?
Göremedim de güzel balık.
Burada çapaya.
Gördüm. Güzel güzel. Oo. Tamam.
Çok güzel bir sudak arkadaşlar.
Harika sen şimdi.
on dört renk koduna geldi. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Abi videodayız. Evet Atakan abi. Harika bir balık aldı.
Evet, çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Çok yakışıklı bir balık ya.
Şöyle bakın abi her detayına.
Yani kilometrelerce gidilecek bir balık.
Abi çok güzel, çok harikasın. Eline sağlık. Vibrasyon hangisiyle aldın abi gösterelim.
Şöyle on dört renk kodlu spesiyel serisi. Zaten kameraya da çektik zaten oradan.
Evet. Bunlar açıklama kısmına koyacağız isimlerini.
Evet.
Abi bir iki poz alalım.
Herkese rastgele. Tabii.
Yüzdürsek balığı alacağız da. Bak gayet şu an doğal bir aksiyonla indiğini düşünüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
GoPro'yu aç.
GoPro Capture.
Aldım. Aldım abi büyük. Ben sana ne dedim? GoPro'yu aç demedim mi?
Açmadım ya işte senin sözünü dinlemedim. Ama güzel balık. Gerçekten güzel.
Ve ipim sarmış değişik bir şey. Benim GoPro açık mı?
Açacaktık evet.
Açık.
Çapaya gitmesin bak. Çapaya girer. Dikkat et.
Abi biraz kısacağım.
Bu balık güzel.
Balık hareket etmiyor.
Biraz kalamada ayarla bunu.
Aa, balık güzel.
Çok güzel sudak ha. Sağından solundan yakalanmadıysa çok güzel bir sudak.
Kaldıramıyor. Kaldıramıyor.
Hadi abi senatör. Hadi abi senatör.
Görebilsek. Allah'ım ne olursun kaçma.
Gelmiş olması lazım ama.
Of! Bu şu işte bu be.
Bak, aynen.
Vallahi bu büyük işte abi, çak.
Aynen. Gene aynı renge geldi.
Aynı renge geldi ve GoPro açıkta.
Aynen.
Arkadaşlar gerçekten akşam suyu hareketli geçiyor. Herhalde günün en büyük balıklarından biri.
Evet.
Çok harika, zor getirdim. Yine bu rengi bozmuyoruz arkadaşlar. Spesiyel dokuz numara renk. Hakikaten çok güzel işler yaptı. Harika bir balık da aldı.
Ama dördüncü balığı.
Ama ben ne dedim abi? Aç GoPro'ları, balık geliyor demedim mi?
Evet. Çok güzel balık gerçekten.
Çok yakışıklı.
Eline koluna sağlık.
Şöyle yakından bir göster abi. Şu şu şurayı bir gösterir misin?
Bir dakika.
Şu renge bir bakın arkadaşlar.
Güzel.
Şöyle göstereyim boyunu. Harika bir balık. Evet abi, ellerine sağlık. Yemler harika çalışıyor. Sudakta özellikle dediğim gibi bizim samimiyetimize inananlar bunu anlayacaktır. Anlayan takipçilerim vardır. Fiyat performans ürünü. Yerli üretim. Destek arkadaşlar. Güzel balıklar da alıyoruz. Çalıştığını sizlere gösterebilmek için Atakan abinin ellerine sağlık.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Rast gelsin abi. Abi fotoğraf, balığın huyu değişiyor ya.
Kuşlarım da burada. Çok güzel.
Ne dursun bakayım, o silikon nereye gitti ya? Silikon duman oldu. Silikon da önemli değil de üstündeki zoka önemliydi.
Bundan olsun yok.
Benim hatam ya, kapağını.
Al. Aldım arkadaşlar.
Aldın mı abi?
Güzel bir sudak. İnşallah çıkartabiliriz. Çok oğlum pörç gibi kafa atıyor ha. Bu nasıl bir sudak?
Büyüktür.
Allah Allah.
Evet.
İlk defa bu kadar çok.
Böyle atıyor abi. Ben de karşılaştım.
Aha.
Geldi büyük.
Evet büyük.
Sakin ucunda abi. Şöyle ağzının ucunda.
Aynen. Dur biraz gitsin bakalım o zaman.
Abi hiç gönderme gönderme getir.
Ciddi misin?
Ucunda hiç dövüşme, gelmişken balığı kepçeleyelim. Geliyor, ben alacağım.
Dur abi. Dur bakalım.
Tamam. Al. <laughs> Çok güzel vallahi, harika abi.
Bak arkadaşlar. Harika bir sudak. Gene aynı yer.
Süper çak abi. <laughs>
Gene aynı ürüne geldi. Şöyle ürünü de göstereyim kameraya.
Abi deeppike vibrasyonlar.
Yunus Emre kardeşimle beraber avdayız.
Abi şöyle kepçelemek için dur abi, sal.
Tabii.
Sal abi. Sal balık bende.
Heh. Çok güzel balık ya.
Sen kepçeyi al abi. Güzel boylar. Böyle.
Nadir vuruyor ama güzel vuruyor değil mi? Videonu çekeyim mi? Fotoğrafını çekeyim mi?
Abi şöyle sen şunu al, ben seni çekeceğim.
Tabii.
Vibrasyon sökme.
Heh, şöyle bir arkadaşlara da göster.
Çekmesen de olur.
Yok yok abi. İki bir abi. Şu açıda harikasınız. Balığın güzelliğine bir bakın, şu kanatını arkadaşlar yakından çekiyorum. Harika, evet. Abi vibrasyon Deeppike e, spesiyal serisi miydi abi?
Aynen on dört renk kodu.
on dört renk kodu. Evet arkadaşlar, açıklamalar kısmına bıraktığımız linkten Atakan abiye ulaşıp satın alabilirsiniz.
Evet. Sudak mı?
Sudak sudak.
Evet. Güzel vurdu ha.
Tabanı iyi değil, çıkacak gibi abi.
Güzel la bu.
Abi dur, dolandı. Dur.
Gel.
Ucunda ucunda. Tamam budur abi.
Kırdın lan.
Vallahi kırdı şeytanın bacağına.
Harikasın kardeş.
<laughs> Ya bu sudakçı gelip sudak almadı olmaz.
Saat vermedi ama kırdım. Spesiyel serisi. Aynen. Spesiyel serisi arkadaşlar gene.
Evet arkadaşlar, Deeppike hakikaten yine çalışıyor.
Gergi de getirmişsin ha.
Abi bir söz bindirdim ya.
Aynen. Tasmanın farkı. Takabilirsin.
Abi olayı şimdi tam çözdüm ya. Tam yani hakikaten hep çözdüm de yani kesinlikle hissetmem lazım.
Tasmayı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Misineye girdi. Heh.
Arkadaşlar Atakan abi şeytanın bacağını kırdım.
Evet.
Akşam oldu, alıştım ama akşam oldu.
Harika balık.
Hakikaten arkadaşlar bakın. Benim samimiyetimi biliyorsunuzdur. Yıllardır içerik üretiyorum. Atakan abiyi çok seviyorum. Ürünlerinde kullandım.
Çok teşekkür ederim.
Ama bakın birçok yani ben sudakla, e, sudak konusunda da beni biliyorsunuz. Silikonla defalarca kez av yaptım. Bunu da biliyorsunuz. Burada çok denedim. Vuruşlar da aldım silikona ama yani sabahtan beri Deep Bike'ın vibrasyonlarıyla Atakan abinin gösterdiği aksiyonla hakikaten çok güzel balıklar aldık. İnanın şu aksiyonu, şu şeyi görmesem ya inanmazdım abi. Gerçekten zıplatarak güzel balıklar aldık. Ee, bence bu av camiasına güzel bir malzeme kazandırdın. Zaten yıllardır piyasadasın. Ama şu aksiyon şekli, yani şu merada şu balığı almak gerçekten buna başarı.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi. Ellerine sağlık.
Bu balığı da
Arkadaşlar açıklamalar kısmında linkleri bıraktık. Bizim videomuzu izleyip Atakan abinin e, sitesine gidip alışveriş yapanlar ya da Atakan abiye ulaşanlara Atakan abinin güzel bir güzelliği olacak. E, rast gelsin arkadaşlar. Daha büyükleri sizlere nasip olsun.
Süpersin ya. Şov yaptığım gibi.
Evet arkadaşlar çok güzel vurdu. Turna olabilir ama. Sudaksa güzel sudak ama. Ben sana söyleyeyim.
Sudak güzel sudak hem de.
Aynen sudak.
Acele etme abi, acele etme. Acele etme, çekiyorum sudak.
Komple ambarlamış.
Vallahi harikasın ya. Vallahi şov yaptın abi bugün sen.
Arkadaşlar bir sudak daha.
Vallahi hepsi deeppike vibrasyon.
Devam. <laughs> Aynen vibrasyon.
Tut abi.
Vibrasyona geliyor arkadaşlar. Çok güzel vurdu ama var ya. Şöyle size kameradan da göstereyim.
Süpersin abi.
Baksana ambarlamış, o yüzden kan akıyor.
Bir gösterelim abi, getir.
Bak.
Vibrasyonu bir gösterelim.
İçinde değil mi?
Evet. Ben alıyorum abi, sen bana getirirsen balığı. Abi şöyle ağzını yam.
Özür diliyorum. Tamam.
Şöyle. Heh.
İyi mi?
Ha, bakın arkadaşlar. Deeppike vibrasyonu on dört gram değil mi abi?
Aynen. Perch rengi. Ne perch renk? Ve bu renk e, burada en çok iş yapan renklerden bir tanesi ya kardeşim.
Evet. Abi süper değişik bir aksiyonla Atakan abi ürünleri süper çalıştırıyor.
Aynen.
Hakikaten ben birçok marka <laughs> silikon attım. Vuruşlar aldım ama ben biraz buranın acemisi olduğum için tasmalayamadım, alışamadım.
Alışacak. Elin bir alışsın tamam.
Ama olsun, Atakan abi de tutsa biz zevk alıyoruz. Size güzel görüntüler izlettiriyoruz. Önemli olan o. Kimin tuttuğu değil abi.
Tabii. Aynen. Harikasın kardeşim. Çok yakınımızda oldu.
Çok yakında vurdu.
Boşluk verdirme. Biliyorsun zaten. Güzel boyuta benziyor. Biraz kalamayı istiyorsan sen bilirsin de.
Açtım abi.
Bekle bekle bekle. Botun altına gel.
Budun altına gel. Oo güzel.
Çok güzel bir sudak arkadaşlar.
Çok güzel.
dokuz rengi de aldı gene. dokuz renk oldu.
Açıldım abi.
<laughs> Aynen.
Durdum durdum açıldım. Olayı çözdüm ya.
İki atış iki balık.
Balık.
Daha ne olsun? Değil mi?
Aynen.
İki atış iki balık.
Evet.
Özür diliyorum.
Güzel boy. Hazır şeyi de çıkartmış. Şöyle yapalım. Dur. Çıktım, evet.
Güzel bir balık. Buradan ben vereyim.
Abi de oturarak çeksene beni.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir sudak daha aldım. Ee, hemen ikinci atış. Hemen ikinci balığı aldık. Şu poz harika abi gerçekten. Ellerine sağlık. Kaç numaraydı abi? dokuz numara mı?
dokuz renk kodu.
dokuz numara biraz sonra göreceğim.
Spesiyel serisi dokuz.
Spesiyal serisi. Arka arkaya çalışmaya başladı hayvan. Çok güzel. Biz limitlerimizi doldurduk arkadaşlar. Ee, bunu salacağız sizler için. Güzel bir boy. Şöyle göstereyim. Getir abi.
Harikasın kardeşim.
Hadi bakalım git büyü gel.
Oo, o da var ya fişekle de.
Çok güzel gitti.
<laughs>
Rastgele arkadaşlar.
Gergin bir vaziyette.
Ne biliyorum bak takılmaz değil mi?
Allah'ın izniyle nereye attığını biliyor musun? Takılmadı Allah'ın izniyle. Biraz geldi zaten o ya. Orada da ağaç var bak. O ağacın devamı var. Çünkü oradan bir ara botla geçtik biz.
İşte değil.
Aynen. İşte şöyle geliyor ya açıyla.
Evet.
Mesela misine on metre ta dibine kadar geliyor.
Bir,
Çünkü derinlik de on metre.
bir dolanmıyor.
Çıktı ya, önemli olan nokta o.
Bakın.
Her an vuracakmış gibi.
altmış dört lira hafıza kart yanında mı abi?
Yanında.
Yani o zaman açalım da biraz vuruş alalım ya. Soğuk yani.
İşte vuruş biraz sakin olduğu için ben şey yaptım. Yoksa yukarıda turnada daha iyi olur. Vurmuyor ki. Vursa. Ha gerisini silerim dersen altmış dört de dolacak çünkü, yeter mi? Ben sana vereyim.
Şöyle benimki olsun da daha yarısı doldu benim.
Yanıma aldım ben ya. Aldım. Sudak. Aa bak gene nasip oldu. Büyük ihtimalle sudak.
Ama iyi tasmaladın abi.
Tasmanın hakkını vereceğim.
Ben bu sefer iyi verdim.
Turna da olabilir ha, bilmiyorum.
Bak ya.
Gidiyor la bu balık. Sudak.
Ucunda ucunda. Dur dur abi.
Sudak. İşte bu be.
Şöyle abi.
Evet arkadaşlar. Çok güzel balık arkadaşlar. Yani e, burada bu balıkları görmek çok mutluluk verici. Yemimizi de şöyle göstertelim. on renk kodu spesiyel serisi arkadaşlar, on dört gram. Bugün on dört gram çalışıyor. beş altı balık aldık değil mi?
Evet abi bayağı aldın sen.
Aynen. Çok şükür nasip oldu.
Sudakların hepsini sen aldın. Abi kepçeyi getirsene.
Buraya geldim de bir iki tane neyse.
Ya size zahmet. Şimdi geliyor bir tane baboşka. Sudak mı?
Sudak abi.
Sudak. beş tane sudak aldık. Yani biz turnayı oynamıyoruz abi, sudak. Vibrasyon.
Abi val a, turna.
Ha, turna. Vibrasyon abi. Şunu alalım abi, yanaşayım ben size doğru.
Abi kepçe. Güzel balık abi.
Evet. Göstereyim abi şimdi. Ben bir abilere doğru yanaşayım.
Evet arkadaşlar. Çok hareketli bir balık. Şöyle bir turna aldık. Kaç santim abi?
Yaklaşık olarak elli beş altmış santim.
Bugün sudaklar küsmüş bana.
<laughs> Gelecekler, gelecekler.
<laughs> Turnayı aldım ama aksiyonu çözdüm. Turnayı aldım.
Evet.
Şimdi elim oturdu ama.
Aynen öyle.
Şimdi vibrasyonu abi şöyle içinden bir göster.
Vibrasyona geldi zaten.
Dur abi. Şöyle gösterelim.
Dur yakışıklı, dur be. Şöyle tutayım balığı. Hı.
Evet arkadaşlar.
Yani Special serisi iki renk kodu arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu ameliyat edeyim ben abi bir saniye.
Kestiğine dikkat et.
Turna.
Turnaya
Gözüktü. Oo.
Güzel turna.
Güzel turna.
yetmiş falan var o turna ha.
Var abi. Biraz daha açayım mı kalamayı?
Liderine güveniyorsan sen bilirsin. Oo, çok güzel bir turna.
Oo. Çok güzel abi.
Harikasın kardeşim. Hadi bakalım. Gezdir biraz. Yapacak bir şey yok. L R F'ye bindirdin sonuçta.
Oynayacağız. Ucunda abi.
Tam ucundan yakalamış.
Ağaca götürecek diye korkuyorum. Abi sana geldi de gitti ya. Tüh. Ucundaydı ya. Gitti balık.
Yapacak bir şey yok.
Tüh. Ucundaydı ya. Güzel balıktı abi ya.
Evet.
Vallahi güzeldi. Niye alamadık? Hı?
Onun yaşayacağı varmış, kaçacağı varmış. Ha, bize bırak. Şöyle yemi de göster istiyorsan.
Abi çok güzel balık aldı ya. Abi gördün mü boyu?
Gördüm. Ben sana dedim ya, buranın ortalaması biraz yüksek diye.
Şu an çok üzüldüm ya. Ucunda dedim ama sana değil mi?
Vurdu zaten sabit belli, sabit şey sabit.
Gelmez o bir daha.
Gelmez. Başkası.
İyiydi be abi. Boyu.
Bak derinlik biraz azaldı, fark ettin mi? Burada
Aha vurdum, aldım. Aldım abi yine.
gene mi aldın? Helal olsun.
Yine çıktı.
Yuvasına mı götür?
Ya başlayacağım bu işe ya.
Kardeşim tasmalamıyorsun ama ya.
Yine büyüktü. Hayır abi ya.
Tasmalamıyorsun ama bak. Şöyle tasmayı bir koy bir zınkladan.
Ucundan alıyor ya.
Güzel balık daha o.
Atar atmaz. O çok güzel.
Düşerken al.
Dibe indiğinden emin olman lazım bence. Dibe inerse alıyor ya genel itibariyle.
İyi gibi abi.
İyi çok şükür. De nasıl getireceğiz kaçma.
Abi güzel balık. Sen önüne bak, ben kamerayla çekiyorum seni.
Tamam. Güzel balık.
Güzel balık abi.
Balığı görelim, derdim o benim.
Abi nasip de varsa var.
Çok güzel kafa atacağım ha, ben sana söyleyeyim.
Ben alışından anladım da.
Arkadaşlar mücadeleye devam.
Çok güzel acelemiz.
Yunus Emre ile. Yunus Emre ile ben balık tek şu anda.
Evet.
Değil mi?
Bugün Atakan abi şov yaptı.
<laughs>
Elleme gitsin abi. Ağaç yoksa eminsen.
Yok eminim.
Fazla o çok gidiyor gibi geliyor bize de aslında çok almıyor.
Aynen.
Abi balık büyük.
Büyük.
Balık bizi yoracak. Biz de onu yoracağız, alacağız abi.
İnşallah kardeşim.
Abi güzel. Güzel.
Tamam.
Abi, çok iyi. Harika ötesi bir şey.
Yoruldu ama balık.
Yok ya, o balık yorulmaz abi. Rahat ol. O balık yorulmaz.
altmış yetmiş santim civarı balık herhalde.
Ne atmış abi bu balık ya?
altmış yetmiş.
Bu balık büyük, sen daha çok idrak edemedin. Kalın balık.
Gidecek bakalım.
Abi kafayı döndür. Yavaş, üst gövdeye dolanmaz.
Şu anda gönderemiyorum da.
Gövdeye dolanmaz.
Şu taraftan, bu taraftan.
Abi sakin sakin, su üstü yap, toplamaz. Toplamaz.
Zıplamasın, zıplarsa gider.
Ağzının ucunda.
Evet.
Dur abi. Vallahi gıdında. Abi dur, zorlama. Bismillah. Aldım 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 vallahi. Evet arkadaşlar. Güzel bir turna daha aldık. Yani boy bir yetmiş santim var. Güzel balık. Aksiyon çok güzeldi. Deep bike vibrasyonla hepsini açıklamalar kısmına bırakıyoruz.
Teşekkür ederim kardeşim.
Atakan abi güzel de bir aksiyon bence denemiş. Önceden çok tecrübeli. Ee, güzel balıklar alıyor Atakan abi.
Estağfurullah kardeşim, olur mu?
Ellerine sağlık abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Herkese rastgele diyelim o zaman.
Nasıl gelsin.
Evet. Aldım. Güzel balık. Çok iyi değil ama. Güzel balık. Arkadaşlar yine bindirdim. Bak o gergin düşürürken aldım. Çok iyi balık değil ama. Onun kadar iyi değil yani.
O iyi iyi. Güzel. Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, mücadele devam.
Güzel balık abi. Abi sen öyle yapma, böyle yap. Bize dokunmasın.
Evet, bir yanlışlık ettim. Geç şu tarafa geç.
Kaldırıyorum. Tek atışlık hakkım var, gördün. Bota indirme, aynen. Heh, çıktı zaten. Çok güzel balık arkadaşlar. Spesiyel serisiyle aldık. Peşinde olan herkese rastgele.